Oo. Ulan bu odayı ne zaman süslediniz?
Deriz biz.
Açın pikiyi bakayım. Evet.
Ey bülbül güzel kuş, şimdi sen neredesin? Nerede senin o güzel tatlı sesin? Ne? Ay ay ay. Nerede senin o güzel tatlı sesin? Ne güzel öterdin, öterdin de sonra susardın. Lay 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 lay.
Dur.
Ay, ay ne sıkıştırıyorsun ya?
Döktürecek şimdi.
Ay, dur şöyle.
Aa. Aha.
Ne bu be, orduyu mu doyuruyorsunuz? Batıracaksınız beni be!
Ee, şey, e, kendi harçlığımızla aldık.
Kes sesini! Tövbe estağfurullah, tövbe! Kendi harçlıklarıyla almışlarmış.
Günaydın, günaydın. Günaydın amcacık.
Oo, nasılsın cici kız?
Bak.
Oo, çok güzel, çok.
Hmm. Al bu öteki tatlımdan da, bu gıdımdan da al.
Bizim kurtlar senin gibi kuzuya güzel bir masa hazırlamışlar.
Ay ne güzel!
Ya.
Ne güzel mamacık bunlar!
Gel, gel böyle, gel böyle. Gel böyle.
Ee, gel sen
Gel,
Ay!
böyle otur, gel gel. Gel böyle.
Ay!
gel, gel böyle, böyle gel, böyle gel.
Ay!
Çek çek çek.
Hey!
Ay!
Çekilin ulan! Çek! Otur yavrum, otur benim cici kızım.
Aa, değişti yahu.
Oo.
<laughs> He?
Oo, ne ne?
Ha! Az kaldı unutuyordum çocuklar. Ee, malum ya bugün aybaşı. Alın bakalım aylıklarınızı.
Allah! Ama kumandanım, e, hani...
Sus! Bana kaptanım de.
Baş üstüne kaptanım.
Sağ ol kaptanım. Şey, kumandanım.
Kaptan kumandan bey amca, bu cici adamları sen mi doğurdun?
Aa!
O nasıl laf kızım? Erkekler doğurmaz.
Niye doğurmasınmış? Beni annemin işi varmış, babam doğurmuş.
Aa, neler söylüyor yahu?
Ya. Cici kaptan amcacığım.
Seni yaramaz keçi. Hadi kahvaltını et.
Hadi artık yesin.
Bak sana sonra ne ciciler alacağım.
Hadi ye.
Aa, sahi mi alacak mısın kaptan amca?
Daha dün annemin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu... Aa, evimize geldik, evimize geldik. Recep abicik, Recep abicik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şey, bak, Recep abicik, Recep abicik.
Hı. Hı.
Bak kaptan kumandan bey amca bana ne ciciler aldı ya.
Oo.
Hadi içeri bakalım, içeri.
Bana bak. Recep, gel gel.
Hı.
Gel. Asım Bey, Asım Bey olalı böyle para harcamamıştı.
Aa, sevdi bizim şeytanı.
Hmm.
Sağ olsun, parayı mezara götürecek diye ya. Boyuna köşk, apartman alıp durur. Biraz daha hayır işi yapsın.
Na, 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 na.
Aa.
Islattın beni, ıslattın beni Recep abicik.
Ha?
Islattın beni.
Hey bana bak!
Ay.
Islattı olan kızı hasta olacak sonra. Kapa şu musluğu!
Baş üstüne kaptanım, şimdi kapıyorum. Şimdi hemen.
Ne aptal mısın sen, ne kuş beyinli adamsın. Görmedin mi koskoca kızı?
Ayaklarımı da yıkadım, ayağımı da
Kumandanım.
Ulan kumandanım deme bana!
yıkadım.
Ay, akıyor.
Ay,
Dur, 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 dur.
Durmuyor.
akıyor.
Affedersin kumandanım.
Lan dur, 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 dur,
Aa.
Ee, ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Ey, şimdi mahvolduk,
dur.
Ay, mis gibi
Ya
mahvolduk.
oldu kaptan amcacık.
kapatın şunu!
Amcacık, şeker amcacık, hadi denize gidelim senden. Hadi amcacık.
Ne denizi ben, de, denizin sırası mı şimdi?
Amcacık denize gidelim ya.
Ölürüm denize, gene gitmem. Gene gitmem! Deniz, deniz, hadi!
Kaptan kumandan amca, hadi gel denize girelim. Hadi amca, ne olur gel. Koş koş, koş koş, çabuk çabuk çabuk. Ay ay ay, ne güzel değil mi kaptan kumandan amca?
Şunlara bak.
Ay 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 ay, ne güzel. Islattım seni, ıslattım seni. Kaptan amcayı ıslattım. Dur, dur kaptan amca, dur, dur.
Şapka nerede?
Gel buraya, gel. Ay, ay kaptanım, gelin çocuklar, gelin siz de gelin.
Oh!
Aa, biz mi?
Hadi!
Tamam, geliyoruz şimdi.
Gelin.
Geldim, geldim, geldim.
Gelin, ikiniz de gelin.
Hop geldi.
Gelin, gelin.
Ay,
Ay, ay kaptan kumandan amca, şunlara baksana ne yapıyorlar bana be.
ay, ay, ay,
Bana ne oynuyor?
Al bakalım sen yat,
Oh.
Ben bineceğim, ben bineceğim.
yat.
Oo.
Haydi.
De, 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 de.
Ee, ee.
Oo, hey, hadi bakalım. Ben tapu dairesine gidiyorum.
Aa.
Aa, gene köşk mü satın alacaksınız?
Herkes bir şey toplar.
Gevezeliği bırak be şimdi.
Bizim patron da durmadan köşk koleksiyonu yapar.
Kaptan kumandan amca
Hı.
Hadi hadi, toplanın gidiyoruz, hadi.
canım. Aa, bana ne, ben daha denizden çıkmak istemiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne? Ay ne güzel bak, şıpır şıpır sular. Kaptan kumandan amca gelsene. Ha, gel gel gel.
Hadi bakalım şimdi şapla yersin ha. Biraz da bahçede güneşlen.
Ya bana ne, ben çıkmayacağım, bana ne, bana ne.
Çocuğum, çocuğum.
Bak burası ne güzel, ne cici.
Hadi bin bakalım şeytan arabasına.
Aa, tamam, arabaya bindirelim şöyle.
Hoppala.
Hadi.
Ay.
Hey çocuklar gelin. Burada yeni bir fıstık var. Merhaba.
Merhaba.
Bu sıcakta böyle yatılır mı? Hadi denize gidelim.
Olur. Hey, ben denize gidiyorum. Deniz ne kadar güzel, hoş. Haydi koş dalgalara koş.
Ayşim. Ayşim. Bayram. Ne var? Koş beyefendiye haber götür. Üç tane it hoşafı Ayşim'i deniz kenarında götürüyor.
Heh.
Beğenmedi herifleri çünkü.
Ne dedin? Ben şimdi kaptanı alır gelirim.
<laughs> Deniz ne kadar güzel, hoş. Haydi koş dalgalara koş. La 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 la. La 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 la.
Gel bakayım.
Gel bakayım. Gel, gel. Dur bakalım. Nereye? Hey! Durun. Bana bakın, vallahi polise haber verdim. Polis geliyor. Bırakın diyorum. Namussuzlar, o kız hastadır. Çekin. Kafanızı patlatırım.
Recep amca.
Git oradan be.
Bütün kemiklerini kırarım vallahi.
Recep amca kurtar beni.
Bırakıyorum. Al sana. Al. Al. Dur.
Recep amca. Recep amca kurtar.
Bırakın diyorum onu. Hasta o kıza. Hadi bağlayalım.
Hadi çocuklar.
Ay!
Hey! Ne oluyor orada be?
Sen işine baksana. Biz burada oyun oynuyoruz. Hadi çocuklar.
Pek oyuna benzemiyor. Bırakın sizi. Kızı bırakın dedim.
Merak etme, sıra sana da gelecek aslanım.
Vay vay vay, öyle mi?
Öyle tabii ya.
Gelin bakalım, hadi. Hadi. Al, al. Gelin bakalım, hadi. Hadi.
Kaptan kumandan amca, kaptan kumandan amca, çok korktum.
Sağ ol delikanlı.
Sen sağ ol babalık. Kızına yazık olur. Bir daha yalnız sokağa bırakma.
İyi ki bu abicik geldi.
Oo, palavra Recep, ne haber?
Aa, orada görecektim beni bir karate, bir judo, bir tekvando, bir de Van Q numarası.
Ana ana ana! Ne numarası, ne numarası?
Aa, e...
Nasıl vurdun, nasıl vurdun? He? Ulan amma atıyorsun ha!
Oh.
Halbuki ben de onlarla denize girmek istedim. Ne kötü insanlarmış, öyle acıttılar ki. Hep oramı buramı sıkıştırmak istiyorlardı.
Bir daha böyle erkeklerle ıssız yerlere gelmek yok. Anladın mı?
Erkekler çok kötü müdür amcacık? Bana çok kötülük mü yaparlar?
Elbette yavrum, elbette kızım.
Sen iyi ki erkek değilsin amcacık.
Ha? Tövbe tövbe estağfurullah.